E evet. RB Leipzig Shakhtar Donetsk Şampiyon Ligi maçındayız şu an. Önemli bir maç kazanmamız lazım ya evet, da beraber kalmamız lazım. Ama 3-1 üstü kaybetmemiz lazım. 2-0 falan kaybetmemiz lazım 3-0. Yoksa garanti devamımız. Biraz rotasyon var takımda. Sakin. Ah. Kaffee mer. Sakin beyler. Yapma, olma. <laughs> das <gülüyor> <gülüyor> <Beyler>. dikkat <laughs> dakika daha 20. Dialo. könnte gefährlich werden. Das ist Aslınkale, Aslınkale. Aus diesem A Gute Aktion jetzt. Jetzt hier reingarren. Nein, keine gute Befreiung hier. Der Versuch. Ach Schlage nach. Viel Vorwärtsdrang <laughs> jetzt. Die Leipziger malen Druck. Die Chance jetzt. Er geht in den Strafraum. Sie verlieren hier den Ball. Dana. Viel Platz für den Konter jetzt. Dani Olmo. Ja, sie versuchen zweiter. Riesenschuss zur Führung. Oh, was für ein oh, wichtig, dass sie denn. Williams. Der Einzug in die K.O. Runde wird so langsam aber sicher. Realität. Guter Pass. Die Leipziger war ein Druck. Martou. Madu. kommt den 16er den Schuss kann er blocken gut aufgepasst Sie müssen sie auch nicht zwingen Werner Halzenberg ist am Ball guter Versuch da hätten Sie die Führung ausbauen können aber so bleibt sehr eng zumindest was den Ballbesitz angeht und wenn Sie hier angesichts der vielen Chancen auch mal Tor machen dann glaube ich, könnte das Ganze relativ entspannt angehen. Und jetzt sind hier noch 20 Minuten zu spielen. Balkon 3. Sie machen das Tor. Sie legen das Tor. Williams ja. Williams ja. Ja, ja, hier. sie versuchen. es Sie brauchen ein Tor. Vielleicht können sie bei dieser Ecke verkürzen. Die Fans sind zuversichtlich. So, Ecke kommt. Eingang. Schon drin gesehen Bushi. Ja, aber nicht mit Henrichs. Es sieht gut aus. Was? Ah, Moment. Jetzt liegt was in der Luft. Da ist die Flanke. Herr geht Ta Halis'in de koşuyordu anlamadım ki. İşte bu. Gruptan çıktık şükür. Helal olsun lan size. Helal olsun lan. Baya müşe maçı geliyor. Devams. Evet sıradaki rakip Bayan Müşen. Puan, Puan farkı 5. Gazamız var olsun. Musiala Goretzka oynuyor bu sefer. Martinezle. Evet Bayan Müşen maçı başlıyor. Haydi bakalım başlasın maç. O seni geyer. Aha. Vur Önümüze düşse zaten şaşırırız ya. Yani. Helal. Beyler hadi. Az kendinize gelin ya. Lan. Kendi kaleme gidiyordu top. Beyler. Kendimize gelin ne olur. Yok bir şey hocam ya. Allah'ın seversen ya. Hiçbir şey yok ya. Topu nerede? Ne güzel ya. Hadi Raum. Yumi. Ah. O nasıl şut seversen ya. Biz senin şutuna çalışmadık mı oğlum be? Helal Orban, helal Orban. dibe. İşte bu verecektim Ulan Rafi. Yapma be oğlum ya. Ulan sevindim ben Soba. Sakin. Çok iyi top. Ah. Yapmayın çocuklar be. Orban. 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 Hayda. İşte bu be. Hiç beklemedim oradan gireceğini. Aslanlarım benim. Sant Maxim. Tamam şimdi sakin. Sobosla iyi koşu yaptı içeri. Boşalttı o alanı. Hadi oğlum. Ve bak çok kontrolsüz gidiyoruz. Yes. outside işte. Gelir <laughs> Martinez koyar geçer. Kontrol oynuyor sakin. Sen de bak. Haydi

Beyler hadi ya. Ne bu nasıl lan? Aaaa Vursana bir oğlum be Hadi be oğlum hadi be sakin. Aa nasıl ya? Nasıl ya? Werner Werner Tobias Werner ya Tobias abi sen sen delisin sen. Ne yapıyor oğlum bu? Ne yapıyor oğlum bu? Delirmiş bu ya. Dön abi dön Beşli'ye dön. Gözünü sevmeyeyim beyler ya. Yemeyelim ne olur ya. Oh. Beyler sakın ha. Sakın ha beyler. Vur gitsin abi gitsin. Ya. Ya. Kendi statlarında yendik ya. İşte bu. Ulan Tobias var ya sen neymişsin be oğlum bu! Noyan'a ne tuttu be abi be. Çıldıracaktım abi. Güzel güzel. Aslanlarım benim. Vallahi helal çocuklar ya. O zaman devams.